Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz ve yanımda ekip var. Hoş geldiniz ekip. Hep birlikte hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Hep birlikte demeniz lazımdı. Bir daha olmaz.
Hoş bulduk.
Kes.
Tamam, üç, iki, bir deyin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Herkes ölü gibi oğlum bunu.
Ee, evet. <laughs>
Herkes herkes ölmüş.
Moruk benim tipim nasıl lan?
Evet gençler, ekibi tanıtayım.
E, en,
Vision of Tiger, e, İsmail, e, Oruçan, Abdullah, Kaan bu zaten.
en güzel benim.
Veysel biliyorsunuz. Bu da Arda, bu da ben. Beni de biliyorsunuz. Bu da...
En güzel benim.
Evet gençler, ekibi topladık dediğim gibi.
Hayır benim.
Daha çok böyle e, G T A beşte ekip videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve tüm videolardan haberdar olmak için de sağ alttan kanalıma abone olabilirsin. Hadi başlayalım.
Herkes Zentorno mu seçti abi?
T yirmi.
Yok kardeşim, Tesseract çektim ben.
Ben T yirmi aldım. Ben T
İlk, ilk başta
Ben Tesseract.
yirmi aldım.
nasıl boost alıyorduk?
Ü, ü, bak.
Ee, son, son saniyede bas.
Tam Go yazarken.
Aynen. Son saniyede W'ye bas. Hadi bak. Hadi
Ya
Ne oluyor lan?
bak.
Kaan.
Abi E'ye basıyormuş.
Veysel gider misin?
<laughs>
Abi E'ye basıyormuşum.
Veysel yüzünden en, en arkadayım.
Beyler şimdi beni geçmek yok. Ben YouTuber'ım. Videoyu ben çekiyorum.
Ağla.
Ya kes gerizekalı.
Allah.
<laughs> İsteseniz de geçemeyeceğiniz herhalde.
Öyle mi?
Oruç ne yapıyorsun Oruç?
Tamam tamam, büyük konuşmayın.
Sallan sal.
Gençler,
Kanka bir sal da gideyim.
Ya niye bu kadar yavaş gidiyor ya?
Bir sal da gideyim.
ekip adına ekip adına hepinizden bir like patlaması.
Arkandayım. Rüzgarını da alabilirim.
La oğlum bir salın konuşayım.
Ya bir sal da gideyim.
Lan bir sal konuşayım. Ek...
<laughs> Ya ben kaldım burada.
<laughs> Konuşmak istiyorum.
Sonuncu oldum.
Gençler, ekip adına hepinizden bir like patlaması istiyorum.
Hayır.
Ee,
Allah kahretsin, nereye gittim ben?
Anasını satayım ben
ekip için like atın.
Ay.
tam ucunda kaldım lan.
Oğlum yok oldum lan ben.
Lan.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın oğlum?
Uçuyorum.
Ya oğlum bütün eğlence arkada, ben bekliyorum ya.
<laughs>
Lan oğlum.
Vallahi bekliyorum bak. Vallahi bekliyorum.
Abi Veysel burada. Selam kankacığım.
Beyler durdum, sizi bekliyorum, hadi gelin.
Selamünaleyküm. Hadi bak.
Veysel. Neredesin?
Veysel'e ehliyet vermeyin abi.
Lan oğlum.
Veysel'e Veysel'e o...
O ne lan?
Ha biri patladı. Enayi'nin teki patladı.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan oğlum.
Ben patladım.
<laughs> Lan çarpıldı.
Ketçap açık lan oyunda.
Çarpıldı.
Durduk yere <laughs>
Keşke keşke beklemeseydim, yetiştiler lan. Lan oğlum.
Lan oğlum.
Lan oğlum lan gidin lan gidin lan.
Oğlum burada ne oluyor lan?
Oğlum yetişin azıcık ya.
Kardeşim. Berke arkandayım.
Arkadan arkadan buslayayım mı?
Lan vurma.
Musla muruk.
Hayır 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 hayır.
Ey
Ya abi.
Al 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 al.
Ozan Tornolu var ya, Ozan Tornolu.
onunu avradını.
As.
Yok abi.
Berke gördün mü?
<laughs>
Veysel yetişemedik.
Ya.
Eyvallah. <laughs>
Yetişemedim ya neyse.
Oğlum.
Beyler ne oluyor?
Ben milleti bekliyordum, altıncı oldum.
Oğlum ketçap açık bu oyunda. Hiçbirimiz yapamayız.
Neyse Allah'tan altıncıyım da şu an geçerim.
Ket.
Şu an yaparım. Hayır.
Ya altıncı benim lan.
Iskaladım.
Yes be geçtim lan hadi bakayım.
Abdullah bekle.
Ben de yap.
Abdullah rüzgarını alacağım, bas.
Yapamadım.
Rüzgarını
Bittim.
As.
al.
Bittim. Hayır.
Aa!
Hayır. <laughs>
Abi herkes aynı
Abdullah.
Ya abi.
yerde takılıyor.
Gözünü arabayı.
Evet ki.
Geçtim işte bu.
Abi ben, ben oturamadım ya.
Lan çekil.
Yuvarlanarak geri döndüm. Adam değilsin.
Ya <laughs> şerefsiz.
Ya oğlum.
Veysel geliyorum. Veysel geliyorum canım kardeşim.
Kol bozuk abi, kol bozuk.
Aa, checkpoint aldım, ağlayın.
Oğlum düştüm lan.
Lan.
Kol bozuk benim.
Ben girdim ben girdim.
Abi benimki yetişmiyor, saçmalama bak.
Ben yetiştim. Azıcık C T R L basarak uç.
Abi ketçap.
Ay!
Hayır, C T R L basarak uçun, yetişirsiniz.
Yo, ben öyle bir şey yapmadım.
Abi hayır ondan değil. Ketçap açık oyunda. Birinci olan bitiremiyor. Yani geçemiyor.
Ben bitiririm.
Sonuna kadar altıncı falan olman gerek.
Arkamdaki kim bana vurabilir? Aha düştü arkamdaki.
Aa, düştüm ya.
Hah.
Neyse.
Speed attım.
Nihayet. Daha en baştaki yerdeyim oğlum ben.
Ben niye beşinciyim ya?
Uçtunuz gittiniz.
Ben niye ikinci oldum? Evet abi, teşekkürler Türkiye'm.
Wallride'da ıskalayan yok mu?
Ben ben ıskaladım ya.
Ben ben ıskalamadım.
Ben de ıskalamadım ama hala beşinciyim abi.
Kim busluyor beni? Entity oraya geçemez. Entity oraya geçemez.
Huaa!
Tesseract kayıyor ya. Geçemiyorum abi.
Arkamdaki kim, selamlarımı iletiyorum ona.
Dördüncü oldum.
Evet abi, beş.
Aslında aslında hepim
Selamünaleyküm.
Beşinciyim.
hepiniz arkamdasınız.
Kanka oğlum ben sizi bekliyordum ya.
Sen kimsin?
Adamlar beni geçti. Ben sizi bekliyordum.
Abi Tesseract çok pis kayıyor ya. Ne yapayım ben?
Almasaydın. <laughs>
Tesseract niye aldım ben elektrikli
<laughs>
Zorla aldırdık ya.
araç? Ben Tesseract elektrikli araç diye aldırdım ya.
Ya ele... Oğlum elektrikli araç tamam eyvallah da hızlı gitmez ki o. Yani tamam hızlı hızlanır ama sonunun hızı düşük.
Abi Wallride'ın kralı X seksen Proto'dur ya.
Yok şey Osiris.
T yirmi.
Ha, Entity.
Osiris abi.
Entity X X
Ben
Entity güzel.
beş.
En
ben en güzel şeyle yapıyorum. X seksenle yapıyorum ben. Ya da
Ya abi dalga geçiyor olmalısın ya.
Yok abi, geçemiyorum. Bir türlü kaçmışsındır Mustafa.
Önünden düştü. <laughs>
iki iki. İkinci oldum lan. <laughs> Lavlar.
Ya abi geçemiyorum ki.
beyler benim
Ar Arda hayatta mısın?
ben birazdan bitiriyorum bu arada.
Kaan beklesene kapışak.
Vallahi ölüyorum ben arkalarda da.
Kanka bekleyince kaybediyoruz, senden biliyorum yani.
Kanka ben hemen arkandayım. Ben kaybetmiyorum. İki, ikinciyim.
Bu arada altıncı kim?
Teşekkürler abi, sonunda geçtim ya.
Zaten zaten ç- e, çarptım ben, geçersin ben şu an.
Geldim geldim. Varr. Kaan geliyorum oğlum.
E, Evet abi. Sen orada
Kaan, Kaan çık. Kaan. Aa, hadi. Aa! Yetiştim yetiştim yetiştim. Hadi Kaan, hadi görüşürüz kanka. Hadi hadi hadi.
gör. Kanka orada çarpmasam geçtirmezdim kendime ya.
Abi takıldığım yere bak.
Yalnız o orada durmam bana takılmazsam birinciyim abi.
Hayır. Gerçi beşinciyim ama takıl desem ne olacak?
Eh.
Be altıncıyım oğlum.
O da güzel.
Hadi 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 hadi.
<laughs> O, o büyük bir başarı zaten ama onu nasıl becerdin?
Çok uç.
Üf, abi geçemiyorum. Nazar nazar değdi.
Ben geçtim abi, ben bitireceğim.
Oruçan önümde.
Abi bu ne?
Bir daha o serisi, o serisi modifiyeleyeceğim abi, yeter ya.
Ya.
Ben bitiriyorum. Ben bitirdim abi.
Bitirme be.
Abi T yirmi harbiden kayıyor, çıldıracağım ya.
Ben T yirmi ile bitirdim.
Ben de T yirmi
Yeah. Ah, easy loves. Ah, die motherfucker. Yeah. Çıldırın beyler, çıldırın, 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 çıldırın. Hey. Hey. O pembe Osiris kim?
Ben.
<laughs>
Benim.
Helal. Delikanlı adam pembe araba yapar.
Aa, bu alamadım.
Delikanlı pembesi abi.
Delikanlı pembesi. Veysel bana bulaşma.
Lan ne oluyor?
Bak ben gidiyorum, bana bulaşmayın. Bak, bak.
<laughs>
Bana bulaşmayın, bana.
Lan nereye gittim ben?
<laughs> Önümden Zentorno uçtu abi.
Aynen öyle ya.
Selamünaleyküm. Kaan.
Busla kanka.
Bu ne oğlum?
Aa, oğlum domates almaya gidiyordum az kalsın ha.
Kaan.
Allah çarpar böyle, tamam mı? Bir daha.
Ya Berke.
Eyvallah, al, eyvallah. Kanka eyvallah dedik, gene spin attı.
Oğlum ne yapıyor? Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Adam elini takla attı lan olduğu yerde.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Kim bu lan? Veys
Abi Veysel çıldırdı ya.
Ben şurada modifiye edeyim arabamı.
Veysel Kur.
Veysel yemin ediyorum çıldırdı abi.
Abi birinci kim öyle uçtu gidiyor.
Ne yaptım lan?
Aa, arkamda Berke var herhalde.
Abi bir tur açmışım ben bunu.
Bakayım, arkamda Berke var.
Geliyorum kanka.
Bir tur bir tur.
Arrrr.
E, Veysel gel hızını alacağım. Berke geliyor, beni düşür.
Geliyorum bebeğim, arkandayım.
Arrrr. Hakan hayvan gibi geliyorum.
Kanka.
Dikkat et de arkanda ben
Kanka.
Aa.
varım Berkeciğim, ben Kaan'ın koru.
Kaan'ı kim kim koruyacak oğlum? İkiniz de yatırırım ha.
Kardeşim biz YouTuber, YouTuber'ları sevmeyiz. Motuber'ları.
Aynen biz biz e...
Abi
Hadi bakayım.
Allah!
Kaan tekte tekte. Vallahi son son anda spin attım biliyor musun?
Lan zor bir şey değil ya.
Son anda girdim yani, toparladım geri. Kaan geliyorum bir tane. <laughs> Aa Kaan patladı.
<laughs> Ya abi araba dönüyor, vallahi dönüyor. O kadar wall, wallride'ı terste yapan ben.
<laughs> Üçüncü oldum oğlum. Kim var şimdi önümde? Ar
Oğlum birinci ne öyle uçtu gidiyor oğlum bu.
Eyvallah.
Arda'yla İsmail var.
Oğlum ben bu haritanın eski halini biliyorum.
Bu yeni hali mi?
Oldu.
Up, update mi geldi?
Yeni hali bu, yenilendi. Aynen şu tüplü şeyler falan gelince yenilendi.
Aha yetiştim.
Kanka şey açtın mı?
Ya ben şeye çarptım ya.
Allah.
V S'leri açtım. V S
Oradaki yere çarptım. Ben de oraya <laughs> çarptım.
<laughs> Aynen.
Lan oğlum.
Berke.
Efendim?
Sadece yarış mı açtın?
Hayır.
Hayır.
Ee, Arda selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tabii ben ilkindim.
Ka
Neyse. Kolaydı. Kaç tur?
Lan.
Bir. As.
Ne oldu lan?
Ben yanlışlıkla bir şeyler yaptım ama <laughs> ne, ne yaptım bilmiyorum.
Oğlum error verdi benim G T A.
Aa left.
Veysel left.
Abi.
G T A report abi.
Arda önümden çık. Arda.
Hop. Hadi eyvallah. Lan birden yanıma spamlandın.
Arda çık önümden.
Neyse. Görüşürüz kardeşim.
Bana biri invite atsın abi ya.
Hadi rüzgar al. Birinciye yetişelim.
Ama.
Vurma vurma.
Yetiş yetiş.
Birinci yok.
Birinciye yetiş yavrum yetiş.
Veysel sağ olsun beşinci oldum.
Neyse ikinci benim.
Arda'yı yıkmam lazım.
Yıkıl Arda.
Arda.
Allah kahretsin.
<laughs> Lan gitsene. Ana. Oğlum ya.
O birincilik benim abi. İkincilik her neyse. Hadi eyvallah.
Bitireyim mi?
Hadi bak.
Bek Neyse bitireyim de D N F olsun.
Bitir bitir.
<laughs>
<laughs> Adamlar uçuyor oğlum da.
Neyse.
Bana invite
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.